Bir Kayışın Tesiri. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Valide Kıraathanesi'nde bir zabit arkadaşımla oturuyorduk. Yanımızdaki masada iri, pala bıyıklı, kocaman kaypaklı bir baba yiğit, çetin bir çerkez şivesiyle karşısında sıralanmış irili ufaklı kalpaklılara bir şeyler anlatıyordu. Daha Kafkasya'dan yeni gelmiş sanılacaktı. Demek yollar açıldı dedim. Arkadaşım, hangi yollar diye yüzüme baktı. Hangi yollar olacak? Karadeniz yolu. Nereden bildin? Baksana şu Çerkez'e. İşte mutlaka yeni gelmiş olacak. Hangi Çerkez'e? Sağımızdaki yanağından kan damlayan iri Çerkez'i gösterdim. Arkadaşım bir kahkaha attı. Azıcık daha katılacaktı. Ne gülüyorsun dedim. O Çerkez değildir dedi. Lisanına ne diyeceksin? Çerkez taklidi yapar. Güldürmek için mi? Hayır. Ya niçin? Kendini Çerkez zannettirmek için. Tekrar kocaman kalpaklı baba yiğite baktım. Hiç Türkçe bilmez bir Çerkez fesahatıyla başını ağır ağır sallayarak elindeki gümüş savatlı kamçıyı çizmelerinin uzun konçlarına vurarak takır tukur konuşuyordu. Sandalyeye ata biner gibi binmişti. Şaka etme dedim. Bu halis muhlis Çerkez. Arkadaşım yemin etti. Vallahi değil. Ne biliyorsun? Nasıl bilmem? Benim sınıf arkadaşım. Sahi mi? Evet. Fakat cuma günleri böyle Çerkez gibi giyinir. Merak ettim. Çerkez değil diyorsun. Gürcü mü? Hayır. Çeçen mi? Hayır. Lezgi mi? Hayır. Ya ne? Türk oğlu Türk. Nereli? İstanbullu. Anası Germiyanzadelerden. Babası Mirliva olduğu halde daha dilini düzeltememiş bir Kastamonuluydu. O halde bu Türk niçin herkese kendini Çerkez zannettirmek istiyor diye sordum. Arkadaşım tekrar bir kahkaha attı. Bak sana anlatayım niçin dedi. Bu sahte Çerkez'in adı Mahmut Bey'dir. İdadi 2. sınıfa kadar hiçbir milliyet iddiası yoktu. O sene Ramazan tatilinde bir arkadaşı kendisine Karamürsel'den gayet zarif bir Çerkez kayışı getirdi. Bu kayışı hepimiz gördük. Hakikaten nefisti. Gümüş savatlı tokaları ağır, kayışı siyaha yakın, koyu lacivertti.
Gümüşten 3 büyük sarkıntısı vardı. Mahmut Bey bu kayışı beline taktı. O günden itibaren Türklerle konuşmamaya, hep Çerkezlerle düşüp kalkmaya başladı. Ertesi sene hiç tanıdığı olmadığı halde sahte tezkere getirterek Karamürsel'den Sıla'ya gitti. Harbiye'ye geçtiğimiz zaman Mahmut Bey Türk şivesini kaybetti. Büyük fedakarlıklar yaparak piyadeden süvariliğe becaiş etti. Zabit çıktığımız zaman Türkçeyi unutmuştu. Ama Çerkezceyi de öğrenemedi. Öğrendiği mükemmel bir Çerkez şivesiydi. Adını alay için Çerkez Mahmut takmıştık. O buna kızmaz, hatta iftihar ederdi. Bir gün meşhur bir Çerkez paşaya intisap etti. Onunla İstanbul'dan sürüldü. Kafkasya'ya kaçtı. Milliyetiyle hiç münasebeti olmayan yerleri öz vatanıymış gibi gezdi, dolaştı. Bir Çerkez kızıyla evlendi. Hürriyetten sonra İstanbul'a geldi. Artık işi gücü Çerkezlik için çalışmak oldu. Her yerde işte şu işittiğin garip şive ile Adige propagandası yapmaya başladı. Kastamonulu Paşa babasından kalan serveti Çerkez tarihini yazacak muharrire adadı. Kafkasya'dan yeni gelmiş sandığım sahte Çerkez Türk'e tekrar baktım. Acaba akrabaları içinde Çerkez filan yok mu? Arkadaşım, yok yahu diye elini taş masaya vurdu. Halis muhlis Türk diyorum. Hala bir kelime Çerkezce bilmez. Karamürsel'den getirdiği Çerkez kayışında sanki bir tılsım vardı. O andan itibaren Çerkezlik sevdasına düştü. Arkadaşım yarım saat kadar Çerkez Mahmut Bey'in gülünç menkıbelerini anlattı. Hali tavrı son derece baba yiğitvari olan bu kahraman, meğer ömründe daha hiçbir muharebeye girmemiş. Son derece korkakmış. Daima tanıdıklarının iltimasıyla seferberlik zamanını geri hizmetlerinde geçirirmiş. Biz konuşurken Çerkez Mahmut Bey gülerek yanındakilerle Çerkezce şakalar ederek kalktı. Büfenin önünde durdu. Para veriyordu. Çantasını pantolonunun cebinden çıkarırken gördüm. Belindeki 20 sene evvel Karamürsel'den hediye gelen kayışın savatlı gümüş sarkıntıları pırıl pırıl parlıyordu. Türklerin hariçten kendi işlerine gönüllü, bir tek millettaş celbedecek böyle ehemmiyetsiz kayışçıkları bile yok muydu? Zaman 13 Şubat 1919. Son.